Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Uzun zamandır Pet Simulator X videosu atmıyorsunuz diyenler kimlerse bu yüzden atmıyordu. Bu petleri kasmak için. Bu arada arkadaşlar birazcık sesim kısık çünkü saat şu an 9.30. Tabi siz bunu izlediğiniz saat 10-11 gibi olur. Belki de daha geç olur da. Saat şu an 9.30. Bakın. Sonra kimler var? Burada az kişi yokmuş. İşte yeni olan tek coin 7.5 milyara açılıyor yeni bölge. Şimdi ben video başlamadıkça bunları basmıştım. Burada şu petler diğer dur, boş ver onu. Burada bu petler hani şu dandik petleri niye şey yapıyorsun diye olabilir. Bunun için yani buraya ben bir tane pet slotu arttırdım. Bu yüzden 5 tane pet takabiliyorum. Şimdi tek adasına bir gidelim. Tek adası. Tek shop. Tamam, geldik. Ben şu an bu kadar kastım. Eğer şu petin hani şu robotu çıkarsa bana yarıyor bakın şu. Çünkü hani burada şurada gördüğünüz kedi var ya, o kediyi hani rainbow yapma taktiği çok basit. Hani eski melek petlerini fuse'layarak yapabiliyorsunuz ondan. Yani çok basit bir şey. Aa, dur şunu kıralım. Burada aha benim bir tane Dark Matter petim vardı. Hani bu Rainbow Panda var ya. Onu ben Dark Matter'a koymuştum. Aa, niye bu kadar az kırıyor? Bunda teamwork var. Tamam, teamwork var en azından. Şimdi ben hatırlıyor musun? Rainbow bir panda vardı. 300K'lik. Onu Dark Matter yaptım. Bakalım ne oldu. Ana. 10 saat kalmış. Şunların hepsini kıralım. Abi adam ne biçim vuruyor ya. Şu adamdan pet isteyelim mi arkadaş? Adamdaki petlere bakın.
Oğlum her şeyi tek atıyor. Bazı insanlar vermiyordu. Bakalım ne olacak. Şu adamın petleri gayet iyi o kadar. Penis petlerin adı Xtemp4IKX'miş. Gördüğünüz gibi bayağı bir Dark Matter peti var. Diğerleri de 3 tane Rainbow. Diğerleri zaten Dark Matter. Şu an gözlerim açıldı. Nasıl Dark Matter bunlar ya? Benim de ilk defa bir Dark Matter petim olacak. Burada ilk defa burada bu kadar çok sandık görüyorum. Bir atalım ona eğer şeyse. Hadi be hadi. Şöyle bazı kişiler atayım. Mesela bunu at. Uy, Rainbow bir de. Ben bunu her şeyimi veririm. Gerçekten bana bunu verirse helal olsun diyeceğim bak. Bunu hepsini veriyorum. Hepsini. Hatta bence işte bence bir de ben bir abi dur. Bu sefer alacağım. Elmas da vereceğim. Evet, çok zorlamayalım. Ama o iyi petti. Ha, 204 milyon elması 1 milyarlık, 1,5 milyarlık pet alabilir. Okan diye biri. Orada bazı insanlara yani pet tutamıyorsun. Bakın ben mesela neden hiç bir şey anlamadım. Aha, Lord diye biri geldi. Bakalım sen mi Lord'sun ben mi Lord'um? Bunlar ne? Al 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 hepsi. Şuraya bir 60K bir elmas yazayım. Hadi ne oldu? Ne oldu? Sen mi Lord musun ben mi Lord'muşum? Orada ben burayı açtığım için çok bir şeyim kalmadı. Evet, %3 olsun. Bunun için mecbur basacağım. Mecbur. Ne çıkarsa çünkü kullanacağım.
Allah'ım inşallah şu %3 şanslık ya da epik çıksın. Epik çıksın. %3 şanslık hadi. Ve robot çıktı. Robot çıktı. Ama bunun şey yok. Buna hemen bir büyü basalım. Bir fantasy shop diyelim. Oradan çıkarız. Şu an 4 milyon param var. Burada sesim ne var ne? Ne yani? Ama ne bahsediyorsun? Şu bir teamwork gelsin şuna. 20 bin elmas umurumda değil. Çünkü ben zaten onu. Oo, iki tane özellik geldi. Bayağı iyi, bayağı iyi. Ben teamwork yapacağım. Tabii git. 10 bin elmas gidiyor ama git. Hayır abi. Abi bir git ya. Son iki tane daha yapacağım. Bir teamwork gel artık. Abi teamwork gelmiyor ya. Şaka gibi. Bak son bir kere daha yapacağım. Elmasım bitti çünkü. Team ne geldi? 25K elmas verdi. Ya bu ne ya? Bunun için mi ya? Abi teamwork gelmiyor, şaka gibi. Abi ben teamwork istiyorum ya. Heh. Sonunda be param bitti, teamwork geldi. Bakın bunda teamwork var. Bunda var mı? Bunda başka bir var. Bunda teamwork var, tamam. Uy. Adam bak. Tamam şimdi ışınlanıyorum. Burayı açmak için 30K elmas istiyor. Bugün açarım orayı. Tamam, daha iyi şimdi kadromuz. Bak o adam hala orada kasıyor. Abi bu adam niye hiç kimseye kapı? Niye bu adamlara trade atılmıyor? Okan.
Ben bu adamı veririm. Kandırdım. Şimdi dolandırıcı çıkarsa falan. Bak hemen nasıl trade atıyor. Trade atması için belirli bir seviyeye gelmesi lazım. Burada da 10 saat mi? Son 10 dakika mı? Tabi git. Şimdi bu da başımıza musallat oldu. Bir de yani 250 Robux istiyor. Neyse. O zaman arkadaşlar yapacak bir şey yok. Videoyu kapatacağız. Bitiş anı olacak. Çıktım şu an oyundan. Videoyu kapatacağız. Zaten hani şey yaparız. Başka videolarda çekeriz. Eğer isterseniz hani şey de çekebiliriz ya. İstediğiniz oyunlar var mı bilmiyorum da. Ben şu size nerede o gözümden kaçırdım mı? Heh. Blossburg göstereyim. <laughs> Nasıl bu oyun hiç bilmiyorum. Şu oyun bakın. Oyunun adı neydi ya? Neyse. İsterseniz eğer bir Tycoon falan oynarız. Yeni bir Tycoon çıktı. Bakın Tycoon'ları yazdığımızda böyle mi yazıyor Tycoon? Taijo. Yok, tam tersi galiba. Uzun zamandır Tycoon oynamadığım için. Heh. Bakın. Bu oyunun yapımcısı Tropical şeyin, ben bu oyunu oynadım. Güzel. Onun bir tane daha versiyonu vardı. Onu çekmemi istiyorsanız sonra ben şimdi şey diyebilirsiniz. Efe Efe, bakın şu oyun. Bu arada bakın size dediğim oyun arkadaşlar buydu. Bu oyun hani eskiden bu oyun yani ilk çıktığında yapımcı demişti ki bu oyun yani 4-5 gün sonra ne şey Robux olacak demişti ama hala Robux'lu 4 3-4 ay oldu. Bu arada bunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yani şu oyunu Yapımcısı bu oyunu. Bu adamın oyunları gerçekten çok iyi. O zaman videomuzu kapatalım. Görüşürüz.